Arkadaşlar merhaba. Resul Ömer ilk kez tatile denize geldi. Ayaklarını ilk kez sokuyor suyun içine. Kerim de onu izliyor. Kerim, Resul Ömer ne yapıyor bebek Resul? Ne oldu sana bebek Resul? Sen denizi sevmedin mi anneciğim? Niye ağlıyorsun? Bak ne kadar güzel. Kerim niye ağlıyorsun? Kerim de ağlıyor. Kerim, insan hiç ağlar mı suyun içinde? Allah! Resul ilk kez denize giriyor. İlk kez ayaklarını daha soktu. Resul komple girmedi. <laughs> Güzel mi? Ne diyorsun sen? Anlamıyorum senden bir şey bebeğim. Sen ne diyorsun annem? Oh, dalgalar ne güzel üstüne üstüne geliyor oğlumun. Kerim de korkuyor. Kerim sen niye korkuyorsun? Bak, bak Resul Ömer ağlamıyor bak. Bak Resul Ömer ağlamıyor. Resul. Resul güzel mi? Çıp çıp ve ellerini çırp anneciğim bak. Vallahi çok sevindi. <laughs> Güzel güzel serinlersin, biraz rahatlarsın. Bebeğim, tuzlu su sana iyi gelir. Bak Hira ablan da geliyor. Resul Ömer denize gelmiş. Tatile gelmiş. İlk defa denize girdi. Ağlama bebeğim ama sen niye ağlıyorsun bebeğim? Seni biraz daha seni derinlere götürelim mi anneciğim? Gelmek ister misin Ali abinle? Hira onu sokma sakın derinlere, tamam mı? Resul Ömer'i götüreceğiz biz. Ağlama bebeğim, ağlama. Çok güzel. Bak su çok güzel. Çırp çırp ellerini ayaklarını çırp sen. Sen ağlamaya mı geldin buraya? Aa, mayosunu da getirmedik. Hemen Resul'ün üstünü çıkardık, zıbınla bıraktık. Oy. Bence seviniyor, bağırıyor. Çok eğlenceli değil mi? Ablalar da geldi senin yanına. Resul. <laughs> Onu ıslatmayın, başını ıslatmayın çok. Resul Ömer diliyle tuzlu su yiyor bak bak Resul. Bu tuzlu su yiyilmez bebeğim, sen niye yiyorsun? He? Sen neden yiyorsun? Bak hala seni tutmuş, bacaklarını koymuş. Allah, dalga savurdu. Dalga seni nereye savuruyor? Ha, seni nereye savuruyor dalga bebeğim?
Anne.
Ne oldu? Bak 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 bak, Ali abisi yelek de giymiş. Seni kuma gömelim mi biraz ayaklarını? Onun ayaklarını biraz kuma gömelim mi? Burada değil ama biraz daha yukarıda. Aa, Resul Ömer'in üzerine kum geldi. Ama deniz bırakmıyor kum gelsin bebeğime. Değil mi? Biraz daha şöyle yukarıda yapalım aslında Rabiş. Sen onun üzerini kumla ört bacaklarını. Az bir şey onu yukarıya getirelim. Hadi Yakup nerede Ali? Ben Yakup'u bulamadım. Yakup nereye gitmiş?
Resul. <laughs> Allah. Resul Ömer'i kuma gömdük. Bebek Resul kuma gömüldü. Şaşkın. Şaşkın seni kuma mı gömüldün sen? Ağlamıyor bile. Bebeğim ağlamıyor bile değil mi? Ne oldu sana? Baby Tom. Güzel miymiş? Oğlumu kuma gömdük, güzel miymiş? Tatile geldi buraya.
Anne koyuyorum ayağıma çıkar.
Azmak koyuna gelmişiz. Sahilde yüzüyor. Dilini niye çıkarıyorsun sen bebiş? Bacakları kapandı, şifa olsun oğluma. Bu kumlar oğluma şifa olsun. Bebeğime bakın.
Aa kapandı.
Evet Rabiş nasıl çıkacak şimdi bu?
Şimdi.
Bebeğimiz kumda. Çekme çekme. Öyle kalsın. İyice bastır bakalım çıkamasın yaramaz bebek. Seni buraya yaramazlık yap diye mi getirdik biz?
Mira! Mira Resul!
Eğlen diye getirdik. Eğlen diye getirdik. <laughs> Güzel mi? Çok eğleniyor gibi. Resul. Ali abisi onu kuma gömmüş. Benim bebeğimi niye kuma gömdünüz ya? Günah günah.
Ay güzel.
Resul. <laughs> Güzel miymiş? <laughs> Çok eğlendi. Resul bebeğim çok eğleniyor.
Anne kendini kuruyor.
Onu biz kumun içine gömdük. <laughs> Resul.
Ben bunu hak ettim.
Resul Ömer. Sen ne yapıyorsun?
Hatta sana ne?
He? Resul ablalar seni abiler kuma mı gömdü? Bakın bakın bebeğim tatile gelmiş. Küçük bebek tatilde. Ne oldu? <laughs> Her yerini kumla kaplamışlar. Bakın. Resul açma Hira. Evet kum. Aa düştü. Yoruldu düştü. Evet arkasına da destek veriyoruz. Resul'ün arkasına da destek veriyoruz. <laughs> Resul.
Burası senin ayakların.
Kum güzel mi? Yoruldu artık Resul.
Ayağını çıkartma.
Ne oldu? Ne oldu sana? Her yerini kumla kapattık seni. Sen ceza mı aldın?
Ben neden?
Cezaladı mı abiler seni? Abiler, ablalar ona ceza vermiş. Oğluma ceza vermişler, kuma gömmüşler bebeğimi.
Elini de kuma gömdüm.
Ay elleri de kapandı. Eyvah nasıl çıkacak? Resul şimdi kumdan nasıl çıkacak?
Çocuğum.
Resul seni hapsettiler. Evet, güzel mi? Resul biraz eğlendi, eğlendi, alıştı. Abiler, ablalar ona ceza vermiş. Siz benim oğlumu niye kuma gömüyorsunuz ya?
Şimdi denize koyalım mı?
Oğluma ceza vermişler. Bakın kuma gömmüşler bebeğimi.
Evet.
Ayağı görünüyor. Bakın şuradan minnacık ayağı çıkmış.
Evet.
Resul. Bay bay anneciğim. Arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.
Sen kime bakıyorsun bebeğim? <laughs> Güzel mi? Ellerini de gömün onun, ellerini de. Gömün onun ellerini çıkartamasın.
Çıkartalım, hadi çıkartalım. Çıkartalım.
Resul abi seni gömdü her yere.
Çıkartalım.
Resul çok eğleniyor. Ali abisi bak çok eğlendi. Resul. Resul Ömer anneye bak, nereye bakıyorsun sen? İlk kez gelmiş denize, eğleniyor işte. Bebeğim çok eğleniyor. Şimdi seni çıkartalım mı kumdan? Cezan bitsin mi?
Bitsin bence.
Ha? Resul Ömer, cezan bitsin mi senin? Abi sana ceza vermiş. Siz benim oğluma niye ceza verdiniz? Oğlumu kuma gömmüşler ya. Ali habire kum döküyor üstüne.
Çıkartalım mı?
Ali sen niye ona ceza veriyorsun Ali? Günahtır ya. Çıkartacağız birazdan. Bana bakıyor, çıkartalım diyor onu.
Çıkartalım mı?
Resul Ömer abi seni çıkarsın mı? Çıkartma çıkartma, biraz daha kalsın. Ayaklarının üzerine ört onun. Cezalı bebek, huysuz bebek biraz ceza aldı. Abiler ona ceza vermiş. Ne var? Ne var?
Doğdu.
Güzel mi?
Doğdu.
Güzel miymiş? Nereye bakıyorsun sen? Sahile mi bakıyorsun anneciğim? He? Resul. Anneciğim. Allah, oğlumun tombiş göbeğini de saklamışlar. Düşmek üzere Resul Ömer. Tombiş göbeği de kapandı.
Evet.
Nereye gidiyorsun? Yusuf o korkar, onu suya batırma sakın. Yusuf yapma. Evet, Yakup'u suya batırıyorlar. Yakup korkuyor. <laughs> Ya Rabiş yapma, korkar o ya. Rabiş. Bir kere su yuttu, korkuyor.
Sadece yanında mı?
Yakup'u sakın batırmayın. Resul, Bebitom. Ali Resul'ün yanına git. Resul'ün yanında otur, bana bak. Resul. Evet, Resul Ömer'i babası aldı, açılıyorlar. Buraya gelin, buraya. Huysuz Resul biraz sakinleşti. Yakup bu senin halin ne? Çocuklar Yakup'u görüyor musunuz? Yakup kendine geç babanla ATV'yi sür hadi. Baban sürecek seni gezdirsin.
Ben sürmeyi biliyorum.